Selamünaleyküm arkadaşlar. Önce kendimizi, sonra kuşlarımızı kısaca tanıtalım. Ben Cenk Hoca, Çanakkale. Yaş 57 arkadaşlar. Kendimi bildim bileli ben oyun kuşunun içindeyim. Öyle tanıdık bilindik ünlü kuşçu olamadık. Fazla sosyalleşmeden kendi hobimizi devam ettirdik. Ancak ismini duyulmuş birçok üstadın kuşunu besledik. Kimini beğendik, kimini abartılı bulduk açıkçası. Kimini kırdık böyle böyle son 15-20 senedir kendi beslediğimiz 2-3 soyağımız oluştu. Benim Face'te adım Cenk Hoca Pigeons diye geçiyor. Bunu sadece arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Kuşlarımın her anını oradan görebilirsiniz, takip edebilirsiniz, bakabilirsiniz diye söylüyorum. Çünkü bundan sonra tek sahiplendirme adresimiz Engin kardeşimiz üzerinden olacaktır. Bizim dostluğumuz bakidir. Burada kara çakmaklı çift var gördüğünüz, erkekli dişili orada. Bunlar uçurduğumuz kuşlar arkadaşlar. Babaları öz kısaslı ve kendi çin çin soyağımızla bir dişileri de bilindik bir üstadın dişilerinden, iyi bir dişilerinden aldık. Hemen hemen aynı soyağa geliyor. Erkek eke bir erkek arkadaşlar. Artık eke oyununa geçmiş. 2 saatini doldurmuş. 3 yaş civarına gelmiş. 15-20 seferini gördüğümüz bol taklalı fişek tertibatı, yer hakimiyeti olan bir kuş. Yüksek atımı var. Zaten videolarını göndereceğim Engin kardeşime. Dişisi de aynı. Kendi soyağından gelen o inen kara çakmaklı dişi. O da havada o erkeği görünce bir iki dönmeye başlarken çok üstüne düşmedik. Devam ettirebilir alan arkadaş. Güzel damızlık bir kara çakmaklı soyak bu. Alanda bir ömür boyu dua eder. Kuşlar hiç yavru yumurta görmemiştir bu kara çakmaklılar. Yavru alınmamış kuşlardır. Anne baba bizde olduğu için görmek amaçlı. Maviler var iki tane. Gördüğünüz gibi yemeyenler. Birisi mavi, düz mavi. Koca kalıplı bir kuştur. Dişisi aynı yine soyağından 2-3 büyük ablasıdır. Ayna kuyruk, yan perçemi vardır. Erkek havada başlamış, 4-5 taklayla gitmeye başlamıştır. Onun da fişek düzeni mevcuttur. Hepsi görüntülü. Dişi de daha önce uçmuş, yavru yumurtaya yatırdık ama yavrular çıktıktan sonra bakamayıp öldürdü. Soğuktu havalar. Sonra tekrar uçurmaya başladık. Eski oyununa yaklaştı, bıraktık.
Orada mavi takkeli İstanbul'dan iyi bir arkadaşın soyak kuşudur. Yavruları 1-2 taklayla indi, bol taklalı inmedi diye o dişiyi elimizden çıkartacağız. Ama hani bu üç kuştan biri öyle yaptığı alınan yavrulardan. Erkeği ise şu anda öten, daha yeni çiftleştirdik, ikisini yakıştırdık. Bu sarı benekli takkeli erkek Mardin kuşudur. Yine iyi bir kimsenin alamayacağı bir arkadaşımızdan, daha doğrusu bir üstad diyelim. Ondan sahiplendik, denedik, havada gördük onu. Çok yüksekte uçmaya başlayınca bol taklalı atmaca verir diye makasladık. Zaten sadece makaslı olan takkeliler. Diğer şu inen, biz burada çikolata deriz, noydi derler. O da tek yavrumuz. Çanakkale'de iyi bir kuşçunun yavrularından alma. Havada o da 1-2 dönmeye başladı. Şimdi arkadaşlar tabii peki diyeceksiniz bunları niye sahiplendiriyorsun hocam? Şöyle sahiplendiriyoruz. Burada devamlı arkadaşlar bizim bir yerimiz daha var. Öğleden sonra onun tanıtımını yapacağım. Orada da kuş çıkaracağım. Onları da göstereceğim. Orada üretip burada gördüğünüz gibi uçum kafesimiz var. Uçum kafesini devamlı rahatlatmak gerekiyor. Alttan gelen kuşlara şans vermek gerekiyor. Çok fazla hani heyecanlandıracak kuşlar arıyoruz. Bu kuşlar kötü kuşlar değil. Alanlar da bir ömür boyu dua edecektir. Zaten çoğunun ayağında bizim markalarımız, kendi markalarım mevcuttur. Ama tabii oradaki telefon numarasından beni sahiplendirme uğruna kimse aramasın. Dediğim gibi sadece Engin kardeş üzerinden sahiplendirme yapıyoruz. Ben meslek icabı, hani kuşçularda çok yalan dolan olur. Meslek icabı ve karakter icabı yalan söyleyecek bir adam değilim. Kuşlar neyse tüm hücum kombinasyonları zaten paylaşımlarda sayfamdan görebilirsiniz. Zaten orada kuşlar kendini anlatıyor. Dediğim gibi tek sahiplendirmemizin amacı burada devamlı alttan gelen işte uçum kafesindeki, çünkü biliyorsunuz bir kuş artık 2-3 saati doldurunca en fazla günde uçuracağın 3-5 kuş olur. Biz devamlı bu işin heyecanında, seyisliğindeyiz. Durum bu arkadaşlar. Burada toplamda dediğim gibi 7 tane damızlık kalitesinde kuşlar var. Bunları kaçırmayın derim. Diğer videoda, tanıtım videosunda görüşürüz inşallah. Hoşçakalın. Arkadaşlar, çiftlikteki kuşları tanıtıma geldim.
Devamı burada. Daha doğrusu bütün kuşların ana soyaklarını buradan alıp benim terasta uçurduğumuz kuşlar artık çok fazlalaştı. Şu dişi çinçinlerin anası 5-6 yaşında bir dişi. Erkeği de yine bizim kendi kuşlarımızdan çinçin soyağı. Şu Arap Konya garalarından iyi bir yerden geldi. Erkeğini havada kaybettik. Çok torklu uçan bir kuş. Şu iki tanesini zaten uçurduğumuz kuşlardan devam edilebilir. Öten erkek maviyle ayna kuyruk. Diğerleri birçoğu yattı. Oyunları var. Şu şekeri sevenler, şu erkek kuşu özellikle tavsiye ediyorum. Ben şekeri kalmadı diye vereceğim. Yoksa değerli bir kuş. Oynattık, gördük. Yavruları da oynadı. İki tanesi havada olan yavru onun. Memnun edecek bir soyak. İyi bir kuşçunun şekerilerinden. Bizde şekeri devamı kalmadı diye onu da vereceğim. Bu da kümeslerimiz, uçum kümesi. Hepsi burada. Durum bu arkadaşlar. 12 tane kuş da buradan çıkacak. Selamlar, sevgiler olsun.